Çok yoruldun. Gerçekten çok yoruldun. Oh, oh. Ben de çok yoruldum. Sen sadece kendi eşyalarını topladın ama. Sen de sadece kendi eşyalarını topladın. Hayır, sen tasları da topladın. Tasları niye topladın? Dedin ya. Ne dedim? Tası tarağı toplayın dedin. <laughs> Ya, tası tarağı mı topladınız? Hı hı. Sen tasları topladın. Asaf da tarakları. Hadi ya, işbirliği yaptınız yani. Aynen. Ee, hadi gidelim. <laughs> Ya ben o anlamda söylemedim. O bir deyim. Tası tarağı toplayın. Bütün eşyalarınızı toplayın. Taşınıyoruz anlamında söyledim. Ya ne olacak şimdi o tas tarak? Tas tarağı kuleye koyacağız. Şimdi gideceğiz, pılımızı pırtımızı toplayacağız Telve. Ne? Tılı tırtı da ne? Yani pılı pırtı bütün eşyalarımız anlamında. Ay bir de tılı tırtı çıktı, inanmıyorum. <laughs>